Sen çalış çalış abla.
Ha, ben seçeyim mi? <laughs> Hani çaylar ki. Perişan haldeyiz yani. 3 gündür, 3 gündür.
Yalnız alım yeri kapısında değil. Çaylar, çay topladığımız yerlerin yollarının kenarlarında, arabaların üzerlerinde. Yaklaşık 4 gündür doğru düz çay veremiyoruz. Kamyon yok. Nakliye olmadığı için buraya zaten hiç çay alınmadı. Aşağı fabrikanın yanında bir alım yeri var. Oraya gittik. Bir gün oraya verdik. O da veremiyoruz ona şimdi. Bazı özel sektörler alıyor. Onlara vermeye çalışıyoruz. Çay toplayacak mıyız, toplamayacak mıyız belli değil. Yani bize bir haber verseler. Bugün toplantı olmuş. Yine anlaşma çıkmadı kamyoncularla beraber. Ne olacağını bilmiyoruz. Yani sonucu ne olacak belli değil. Çayın fiyatı da belli değil. Özel sektör ne yapacak onu da belli değil. Bu şekilde bekliyoruz. Topluyoruz, bekliyoruz.
Evet.
Yani yapacak başka bir şeyimiz de yok.
Çayımızı topladık ama veremiyoruz. Veremediğimiz için de özel sektörü arayacağız, oraya götüreceğiz. Alım yerin kapısından çayı özel sektöre getireceğiz. Büyüklere sesleniyoruz. Mağdur ettiler yani. Çay müstahsilini mağdur ettiler bu sene. Hiç böyle bir şey de olduğu yoktu bu sene. Bu seneye kadar. Perişanız.
Tamam.
Bugün de bu alım yerine hiç çay getirmediler yani. Burası ana baba günü.
Dün doluydu burası ya.
Ana baba günü oluyor yani.
Dün herkes çayını götürdü, çıktı gitti.
Burada herkes çayını dün aldı. Özel sektöre, pardon. Ekisperimiz devlet alım yeri vardı, oraya götürdük. Özel sektöre vereceğiz çayı yani. Daha da bugün de toplamayacağız. Bakalım devletimiz ne diyeceğiz bize, ona göre toplayacağız çayımızı.
Niçin? Ben Çaykur almaya çay işte. Alemi mağdur etti bizi böyle. Perişan etti bizi. Araba yok, işçi yok, bilmem ne yok. Bunca seneler vardı da şimdi niye olmadı?
Evet.
Niye yani ne diyeyim abi, ne diyeyim?
Evet.
Biz de ona mecbur gideceğiz özele. Elimize yıkamayız onu.
Evet.
He, ne yapalım?
Perişan ediyor.
Perişan olduk ya. Perişan olduk ya. Yeter artık.
Tamam.
Ha.
Sağ ol. Sağ ol.
Daha ne diyeyim?
Aynen çok iyi dedi.
Ne diyeyim daha?
Alabilir detay alın.
He. Ne diyeyim? Ha, güneşten çektim onu serine. Yanmasın çayımız. Bizim de emeğimiz bu da, ekmeğimiz bu.